İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum dostlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Askerden sonraki ilk videom bir ay sonra, biliyorsunuz kısa dönem yaptım. Bir ay sonra ilk defa bilgisayar başına oturdum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bu sırada on beş bin abone hedefi koymuştuk. Biraz utopik ve uçuk bir hedefti ama iki bin abone gelmiş arkadaşlar. Ben askere gittiğimde bu sayı gerçekten beni çok mutlu etti. Şimdi bugün neyle karşınızdayız dostlar? Hiç beklemeden içeriklere devam ediyoruz. Bugün şununla karşınızdayız. Bir yerde bin saat elmas bir jet var. Bir yerde de arkadaşlar hiç neredeyse jet oynamamış, aynı zamanda entry bile oynamamış immortal bir arkadaşımız var. Bu ikisini V S attıracağız. Bu iki V S şöyle olacak. Bir gerçekten spike kurmalı bir maç yapacaklar. İkincisinde de aim fight'e girecekler. Bu videodaki amacımız şu. Acaba bir hero'ya hakim olmak ve bir hero'yu özümsemek, limitlerini bilmek bize ne kadar şey kazandırıyor? Bunu göreceğiz ve ben de bunu çok iyi göreceğimizi düşünüyorum. Çünkü ilk maç gerçekten çok çekişmeli geçti arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Dur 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 dur. İbo buraya hemen böyle bir şekil şukul şükül bir şeyler. Dur, videoya geçtik ama sen like'ını attın mı? Bir daha abone olsana. Arkadaşlar askerden sonraki ilk videom, şu anda bir aydır ilk defa bilgisayar başına geçtim. Heyecanlıyım. <laughs> İnanın. Aymi Sörnik'le arkadaşımız, kendisi Elmas iki ve Jetmain arkadaşlar. bin saate yakın jeti ver kendisinin. N B Ravens'ta neredeyse hiç entry oynamamış bir arkadaşımız. Kendisi hiç entry oynamayarak Immortal bire kadar çıkmış. Normal oyun akışında plant falan almalı, bayağı V S olacak arkadaşlar. İkisi de Bind map'indeyiz. Bind map'inde olmamızın sebebi bir v bir bir yerde sesi duyduğu gibi hızlıca teleport vesaire atabilsin diye. Aymisör şu anda yavaşça B'ye doğru ilerliyor. Bu arada birbirlerinin ranklarından haberleri yok şu anda arkadaşlar. İkisine de birbirinin rankını söylemedim ki moralleri bozulmasın, demoralize olmasın. Biri aa zaten kazandık rehavetine kapılmasın. Diğeri de aa lan karşımda Immortal var stresine girmesin diye.
Spike yerinde.
Ravens Raves mi Ravens mı? Hadi bakayım şimdi, habire kızıyorsunuz zaten bana, nickleri yanlış söylüyorsun falan filan diye.
Görüş kısıtlanıyor.
Evet, dash'ini açtı. Lan ay <laughs> Ravens o dash'le bu sırada Aymisör İ K S'yi vurdu, kırk sekiz canı kaldı ama duvar vurduğu için Ravens yarıladı. Bu sırada ve Aymisör Elmas iki ligindeki arkadaşımız roundu kazanmış oluyor.
Rüzgar.
Bir Spectre, bir Şerif geldi. Aa, ama şeyi var, uğurluğu var. Acaba uğurluğunu görecek mi Aymisör? Abi iddia ediyorum, bakın gerçekten bence ranklarını bilirlerse daha demoralize olabilir diyorum aşağıda olan taraf. O yüzden söylemedim. İnşallah uğurluğunu görmez. Bir sıkıntı olmaz. Bak ilk roundu aldı mesela. Bir de çocuk heyecanlıydı. Videoya girmeden önce biraz heyecan var dedi. Bu sefer A'dan başladı. Bu sefer de <laughs> Ravens B'ye gitti. Şerifiyle bekliyor şu anda. Oğlum pik at lan, korkma lan. Yürü. Acaba pusuyor mu stresi var tabii ki. <laughs> Mantıklı olarak.
Plant alıyor buraya. Ravens da şu an plant'ın alındığını anladı.
Spike yerleştirildi.
Hızlı bir şekilde A'ya gidiyor. Shift'lerin savaşı, aa, karşılaşacaklar. Oy! Ravens direkt H S'yi koydu. Ve burada durum bir bir. Bu sefer Spectre Ravens'e... Aa, Spectre'yi arkaya attı. Oğlum nereden bulacak da gelecek alacak? Aa, yeni Phantom almış. Bu yeni setin Phantom'u mu Vandal'ı mı arkadaşlar? Bilmiyorum. <laughs> Ne bu Vandal, pardon. Phantom'a benzettim uzaktan. Görmedim hangi silah aldığını da. Oğlum bir ayda oyunun cahili olmuşum ya. Bu sırada insanın nicki I Miss Her'se gerçekten Jett main olması.
Diyor.
Niye böyle abi? Bütün I Miss Her'ler niye Jett main? Aha, biri B'den açılıyor, biri B, B'ye gidiyor, diğeri long'dan açılıyor. Oğlum Dash'in nerede lan I Miss Her? <laughs> Ravens long'dan B'ye gitti. A'ya doğru gidiyordu. Sonradan geri döndü. Aha. Neler oluyor? Aa, hiç ses vermedi. Oğlum ne, nereden eminsin lan bu kadar?
Ucuzcu.
Neler oluyor? <laughs> Ravens vuramadı onu.
Ya hallederdim.
Oğlum Şerif falan kazanıyor.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
I Miss Her şu an iki bir önde.
Tamam.
Ay ama Vandal'ını aldı. Ligini görmüş oldu. Neyse sağlık olsun. Özgüven gelmiştir ona zaten. iki bir önde şu anda. Bu saatten sonra görse de bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Uçalım.
Aa, short'ta hızlıca karşılaşacaklar şu anda. Dash direkt açık mı gidecek acaba? <laughs> Ay köşeye short ile. <laughs> Short'isi var. Yaklaşmaz ki. <laughs> V S'ye bak, çıldıracağım.
Tanıyor.
Short ile yaklaşmaya çalışıyor Ravens. Oğlum kırk bir canı var bu arada, Ravens alabilir. Short ile geliyor uzaklardan ama I Miss Her bir üç öne geçti.
Kim daha güçlüymüş?
Evet, I Miss Her B side'a geldi. Kuruyor. Ravens da anlamıştır artık diye tahmin ediyorum.
Spike yerleştirildi.
Evet, Spike kuruldu. Buradan hızlıca gidecek şu anda. I Miss Her bu sefer C T'ye o kadar emin değil. Geçen sefer adı gibi emin de C T'den geleceğinden adam çıktı. Ama ay timing yedi. Allah kahretmesin ya. Oğlum şu ejder çok iyiymiş lan bu yeni set. Alsam mı ben bu Vandal'ı? Durum üçe iki oldu arkadaşlar.
Oo, size mıydı?
Şu anda bin saat elmas jet, sıfır saat Immortal'dan önde arkadaşlar.
Arkanızdayım. Yani laf.
Şunu söyleyeceğim. Neden böyle bir challenge yapıyoruz? Çünkü ister istemez bir ajanı hiç oynamadıysan rahatsız oynuyorsun ve bir ajanı çok oynuyorsan ister istemez daha rahat oynuyorsun onunla. Şu anda daha yani ajan rahatlığı mı önemli yoksa rank mı önemli? Onu test ediyoruz arkadaşlar. Aha, short'ta bir karşılaşma.
Ultim hazır.
Ve Ravens evet aim'ini koyduktan sonra Aymisör'e acımadı.
Aa, aynı ben.
Aymisör çok rahat çıktı.
İçim içime sığmıyor.
Nasılsa buraya bakmıyordur falan filan gibi düşündü.
Hücum var.
üç üç durum. Hadi oğlum dash'in açık lan. Lan Aymisör dash'in açık oğlum. Niye dash'le shit basıyorsun? Senin bin saat jetin yok mu?
Spike yerinde.
Aha. Side'ın neresinde duruyor? Artık Jett'in bir de bir Q'su var ya. Diğer Q yok. Ulti açtı Ravens. Biraz seri olmak zorunda. Aha gördü onu. Aa çözüyor. Lan Ravens lan. Mermileri deniyor ama ay!
Kıyamam.
Ravens burada bıçaklarla Aymisor'e acımadı. Bence Ravens daha güzel oynadı burayı. Tabii ki rank farkı diyoruz burada da. Aymisor çok fazla shit basıyor ya.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Sen bin saat jetsin, kendine gel. Biraz uç kaç, zıpla, bir şeyler yap. Ee, Aymisor'dan şu anda burada Phantom görüyoruz arkadaşlar. Phantom almayı tercih etti. Bu sırada Ravens da short'a yerleşti. Pardon, elbow'a yerleşti. Side'a gelmesini bekliyor. İkisi de birbirlerine hiç ses vermiyorlar şu anda. Aha, duydu. Aymisor'a şu an Ravens ses verdi. Lan karşına çıkacak ve Aymisor.
Aa, kaçsanız alırdım belki.
Durum dört dört arkadaşlar. Burada tamamen sabırlı olan kazanıyor gibi ya.
İşi belli. Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
İkisi de deli gibi shift basıyor. Dash'ini açtı Aymisor. Evet, side'a dash'ini attı. Bu sırada Ravens duydu onu. Bir tane plant fake'i verdi. Nereden geleceğini ay arkasında beklemiyordur ve Ravens tahmin ettiği gibi direkt vurdu Aymisor'u.
Spike yerinde.
Durum beş dört.
Mıydı?
Aha, buradan Raves'le bir karşılaşma ve Raves.
Sen geçeceksin.
Durum altı dört arkadaşlar. Bir operatör oynamalarını isteyelim. Yıldız belası operatör, sen ne güzel bir şeysin ya. Bende yok. Aha, oy!
Küçük sıçan.
Operatör de Aymisor Ravens'a acımadı. Direkt yukarıda baktı. Bak bu tamamen jet şeyi he.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Adamın orada olduğunu tahmin etti.
Hepsi uçacak.
Bak rahat olduğu hero'yla direkt orada olduğunu tahmin etti. Birinin rankı Immortal, diğerinin rankı Elmas. Ama işte durum altı beş arkadaşlar. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Bir hero'yu ne kadar oynarsan o kadar onunla böyle kendini daha çok özgüvenli hissedersin, anladın mı? Şu an Aymisor da bence onu yaşıyor. Karşısındakinin rankının ondan yüksek olduğunu biliyor ama rankını bilmiyor ve nerede olduğunu direkt tahmin etti mesela. Aha, Ravens arkasından dolaştı şu anda. <laughs> Oğlum lambadan geldi. Allah'ım çıldıracağım. Plant almadı. Nereye bakıyor? City'ye bakıyor bu sefer. Ravens'ın dash'i var. Aymisor'un şu an dash'i yok. Aymisor riskli hareketler yapıyor. Allah'ım Ravens da geri dönüyor. Birbirlerini hiç tahmin edemiyorlar şu anda.
Son otuz saniye.
Aha, Ravens dash'ini açtı şu anda. Heaven'a baktı, göremedi. Ravens tahmin ediyorum hiç operatör de oyuncusu değil diye. Lan azalıyor. Aslında kuru bombayla çözebilir ha. Görmüyor. <laughs> Ah be! Durum altı altı eşit. Bak mesela aşağıdan onu söyle konuşuyorlar. Şu an nerf gelmişti işte, smoke dört buçuktan iki buçuk saniyeye indi diyor. Benim bu bilgiden haberim yoktu. Ben askerdeyken olmuş bu. <laughs> Mesela tamamen orada hero'yu bildiği için kazandı.
Spike yerinde.
Ravens kurdu bu sefer. Aymisör'ü gördü. Aymisör onu gördü mü? Ve acımadı. Acımadı gerçekten, direkt H S'yi koydu. Burada da Ravens aim diff'i yine oturtmuş oldu.
Acıktık sanki ha? Üzgünüm.
Aim fight'ına gelirlerse Ravens acımıyor ya.
Sadece kendime yetecek kadar
Durum yedi altı arkadaşlar. Ravens yine geldi shower'ından, hamamdan. Plant'ı aldı. Artık Aymisör de anlamış olması lazım. Aa, Heaven'a çıkmış buradan. C T'yi kontrol edecek mi Aymisör? Ayak sesini şu an Ravens duyuyor mu? <laughs> Beklemiyor. Ay, timing yedi. Buradan side'e indi. Aymisör nerede olduğunu bilmiyor. Süresi bayağı bir azaldı şu anda. Oo, bütün avantajı verdi şu an. Kendi timing yattığından dolayı daha avantajlıydı da şu an nerede olduğunu da bilmiyor. Pozisyonda Ravens direkt indirdi arkadaşlar. Durum sekiz altı. Yeni bir round'a geçtik. Durum sekiz altı. Ravens A'dan beri geliyor. Burada yine yine aynı şeyi yaptı. Hookah'dan beri geliyor. Aymisör. Aha. Ay! Timing bir görmüyor. Saçını gördün lan. Aymisör saçını gördün. Lan gördün onu. Aa, duydun şey senin sesini. Zilin sesini. Arkasından beri yaklaşıyor.
Spike yerleştirildi.
Ravens bu sefer lambaya geçti. Aymisör'ün hiç ses vermemesi lazım. Oğlum biliyorsun yerini. Ay, bıçak mı atacak? İnşallah bıçak atar. Ravens bakmıyor. Lan çıldıracağım Aymisör, nereye gidiyorsun? Oğlum duydun, duydun adamı duydun. Lan niye oraya gidiyorsun? Neler oluyor? <laughs> Oğlum Aymisör nasıl kazandı bu roundu?
Neyse ne?
Adam roundu elleriyle verdi, geri çekti, verdi, geri çekti.
Oo, size lazım mıydı?
Raves orada neler yaptı? Büyük birbirlerine böyle bir akıl tutulması yaşadılar arkadaşlar orada. <laughs> Duydu adamı lambadan, niye gitmedi ki peşinden acaba? Evet, Aymisör cross'unu koyuyor. Elinde bulldog var şu anda. Ravens Vandal'a geçti tekrardan. Lan yine yine timingler. Aha, gördü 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 gördü. O sırada eline Vandal çeken otuz beş canı kaldı. Ravens şu anda dash'iyle beraber kaçtı. Smoke'larını da attı, teleportunu attı. otuz beş saniyesi var. Şu an yapması gereken şey iyi bir pozisyon alıp plant almak. Başka bir şekilde kaçamaz ama Aymisör şu anda pozisyon almasına izin vermeyecek.
Spike yerleştirildi.
Tarıyor orayı ve şarjör değiştirmek zorunda kaldı. Ravens. Oo, Aymisör'ün smoke ile beraber bir akıl oyunu.
Ve Ravens kazandı. Durum dokuz yedi. Evet, Ravens bu sefer B-Long'dan gelmeyi tercih etti. Gelecek burada Spike'ını kuracaktır diye tahmin ediyorum. Sağını solunu çekledikten sonra burada artık kimsenin olmadığına emin oldu. Aymisör de şu an e, bir info almaya çalışıyor.
Spike yerleştirildi.
Okey, tamam, şu an B'de infosunu aldı ama hala daha shift basmayı tercih etti. Şu anda Ravens'ın kafasını karıştırmak istiyor. Nereden geldiğini kesinlikle anlamasını istiyor. Ama Ravens da pozisyonu gayet güzel, gayet iyi. Endişeye mahal vermeyecektir diye düşünüyorum. Ravens saldırıya geçtikten sonra burada aa gördü, birbirlerini gördüler ve Aymisör E S'yi direkt koyuyor. İnanılmaz. Durum dokuz sekiz. Gerçek bir Jett main. Bazen öne geçti, bazen geriye düştü. Kovalamaya devam ediyor, acımıyor. Bu el Ravens'ın aa ultisi var, bir de şerifi var. Aa ulti mi oynayacak? Bakıyoruz, tahmin ediyoruz ki ulti oynayacak. Çünkü şu anda dört bin parası da var. Harcamak istemedi. Ravens direkt H S'yi koydu. Bu, bu hareketi mesela Aymisör'den beklerdim ama Ravens ultileri şu an şeyden daha iyi oynuyor.
Rüzgar, yolu göster.
E bu da tabii ki lig farkı. Ravens okey, hiç Jett oynamamış bir insan ama sonuçta immortal. Aa, Ravens duydu şu anda Aymisör'ü. Şeyde olduğunu biliyor.
Spike yerinde.
Ölüyorum anlasana operatörle.
Al işte seni küçük sıçan.
Ravens burada Aymisör'ü öldürüyor ve durum on bir sekiz oluyor arkadaşlar. Ben ölüyordum daha demin, kusura bakmayın. Askerden sonra gerçekten çok hasta oldum. Güzel pozisyonda öksürmek istemezdim ama yapacak bir şey yok. Oradayken iki yüz elli kişi vardı, neredeyse yüz sekseni hastaydı ya. Son günlerde böyle bir salgın hastalık gibi bir şey oldu. Biz de maalesef o hastalığa yakalandık.
Birini indirelim.
Öksürüyorum sadece. Bakalım Aymisör burada bu sefer operatör tercihi ondan geldi. Yıldız belası operatörün ne kadar güzel bir operatör olduğunu tekrardan hatırlatmış olalım. Ravens burada Vandal ile Shower'dan geliyor. Aymisör hala emin onun short'ta olduğundan. Evet, okey, şu an vazgeçti. Kendini en azından Shower'a kapatmak istedi. Burada görecek mi? Kafası çok karışık. Short'tan mı gelir acaba? Hookah'dan mı diyor ve ses verdi. İnanılmaz. Gördü, vurdu onu. Bir canı var Aymisör'ün. Dash'ini açtı. yüz kırk dokuz vurdu. Ve Ravens burada acımadı. Aymisör burada çok acele etti. Çok panik oynadı.
Son sayı.
Durum on iki sekiz.
Bitirelim şu işi.
Ve gördü burada. Neler oluyor? Durum aim fight'a kaldı. Aymisör, senin dash'in yok şu an, ne yapacaksın? Ravens bir tane C'sini bıraktı. Aymisör de aynı şekilde. Birbirlerini smoke'larıyla pozisyon olarak oyalamaya çalışıyorlar. Konum değiştirmeye çalışıyorlar smoke'larla beraber ama Aymisör şu an hiç tahmin edemiyor, rakibin nerede olduğunu anladı.
Ve şu anda H S'yi vurdu ama Phantom Vandal farkı.
Saldıranlar kazandı.
Aymisör yüz kırk vurdu ve orada Ravens acımadı. on üç sekiz. O...
Abi, abi beni outplayledin ya.
Nasıl yani?
Yani ben o sen bir kere kurmuştun, ben iki tarafa da smoke atmıştım ya. Smoke'un içinden geçeceğini düşünmemiştim.
Evet. O game sense kanka.
<laughs> Orada.
Ha.
Ama işte ben mesela smoke atıp çözdüm ya.
Aynen aynen. Aynen o da smoke'un çok erken bitti.
Ben sanıyorum ki yarılayacağım ama.
Ya işte
Ee, bir de birbirinizin birbirinizin rankını anladınız mı? Tahmin edebiliyor musunuz? Ya şey, zaten birinizin şeyi varmış, uğurluğu varmış. Fark etmişsindir Aymisör sen herhalde.
Aynen aynen.
Kar Biriniz Immortal, biriniz Elmassınız. Bence bu arada gayet çekişmeli bir maçtı. Ee, şöyle on iki sekiz bitti.
Evet.
Bazı pozisyonlarda zaten aim fight olunca e, Ravens sen genelde direkt üste çıktın.
Aynen.
Ama mesela e, Aymisör o bir kere deşiyle güzel kaçıp seni vurdu.
Aynen.
Ondan sonra şeyi operatör V S'sinde zaten senin jet oynamadığın ve onun jet oynadığı direkt belliydi.
Evet.
Niye biliyor musun? Sen tepedeydin ya, adam cross'u direkt tepeye kaldırıp çıktı.
Ama ben orada niye öyle yaptım biliyor musun?
Hani hı, niye?
Ben orada geç kaldım. Dedim ki çıkacağım ve öleceğim dedim. Yapma dedim.
<laughs> Ama o da evet, aha.
Çıktım ve öldüm. Çünkü hani adam o Q'yu duydu, anladın mı? Ben normalde A'daydım. Q atıp oraya çıkardım orada de deseydin.
Yok hayır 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 bak inan bana, ben ondan izliyordum. Onun duyduğu ses bana geliyor, duymadı, tahmin etti senin
Ben de duymadım
Harbi
orada olduğunu.
abi.
mi?
Evet, senin
E, duymadım abi.
O, o zaman nice shot.
orada senin
Eline sağlık.
<chuckles>
senin orada olduğunu tahmin etti. Şimdi bir tane de Ascent, Ascent'te direkt bir kapışalım, farkı görsün izleyiciler diye.
Şimdi sen.
Bir de aim fight'ta neler oluyor onu göstermek istiyorum.
Ay,
Ondan sonra da kapanış.
tamam.
Evet arkadaşlar, bu turda da Ascent'te sekizde biten bir hemen şeyi izleyeceğiz. Aim Fight'ta bakalım mid V S'sinde neler oluyor. Şu anda Aymisör çıktı karşısına, direkt zıplayarak dash'ini kullandı, attı. Burada Ravens, Immortal olan arkadaşımız one tap'ler deniyor ve Aymisör'e H S'yi vurdu. Ejderhasıyla beraber kıstırıyor arkadaşlar. Bu el ultilerle oynamaya karar verdiler. Şu anda durum bir sıfır. Ravens bir v bir haricindeki diğer map savaşında ultiyle daha başarılıydı.
Çekilin yolumdan.
Aymisör tarafından izleyelim. elli canı kaldı şu anda. Bütün mermilerini harcadı.
Ultim hazır değil.
Ravens da bütün mermilerini harcadı. İkisinin de elli canı var. Klasiklerle kapışmaya çalışıyorlar ve Aymisör bir bir durum. Oğlum durun lan, sekizde biter, not düşelim de dedim. O sırada Ravens Aymisör'e bir tane vurmuş. iki bir. <laughs> Evet, O P fight'ı, Yıldız Belası versus Yıldız Belası. Aymisör smoke'ların içinden çıkıyor şu anda. Ve Ravens direkt vurdu. Durum üç bir. İzliyoruz şu anda Vandal'la. Ravens full one tap oynuyor. Oğlum nasıl darlıyor çocuğu.
Sen mi beni geçecek?
Mid fight'ında direkt arkadaşlar şey ortaya çıkıyor işte.
Çok yormamalarına bayılıyorum.
Şu anda Elo ve Immortal Elmas arası direkt şu anda ortaya çıkıyor.
Ultim hazır.
Ama şunu göstermek için özellikle zaten bu bir v biri şu anda yaptık arkadaşlar. Hani mid fight'ıyla neden demin map fight'ı yaptık onu görmüş olun. Hani videonun başında diyebilirdiniz ki abi niye direkt mid fight'ı yapmadın da işte böyle uzun oyun oynattım falan filan.
Hayret, hiç fena değildi.
Bu sebepten dolayı işte.
Çekilin yolumdan.
Mesela bir geçen oyun çekişmesi nasıldı?
Ve burada direkt aim farkına bakın arkadaşlar. Ravens direkt Aymisör'e H S'yi vuruyor. <laughs> beş bir oldu durum.
Bile beni yakalamayı bilmeyen.
Ama geçen oyun mesela Jett'in özelliklerini kullanarak Aymisör neredeyse dört beş el aldı.
Öldürmek üzere alma.
on iki sekiz bitti durum. Oyun içinde yani hakim olduğun hero ne kadar önemli. Onu söylemek istiyorum. Ay kaçırdı Ravens burada. Bir atış daha kaçırdı. Hemen bakıyoruz Aymisör neler yapıyor. O da misliyor. İki mermisi kaldı. Ravens inanılmaz bir pozisyon değişikliği ve burada acımadı. Aymisör anlamadı nereye gittiğini.
Bir nokta seçip tamam.
Anlamadı. O onu şeyin duvarın arkasında zannediyordu. Çok güzel pozisyon değiştirdi. Aha smoke'ların içinden Aymisör kaçtı ama yine de yedi duvardan. Ravens çok darlıyor şu an. Yukarıdan bir pick atmak istedi Aymisör. One tap'ler deniyor ama Ravens acımadı. Şimdi son tura geçtik diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Aymisör şu anda yedi bir durum. Muhtemelen kaybedeceğini düşünüyordur kendi. O sebepten dolayı demoralize de olmuştur. Bakalım neler olacak.
Dikkat edin.
İkisiyle beraber de Discord'da bir, bir daha bir bu maçtan sonra da konuşuruz. Ve burada Aymisör neler yapıyorsun?
Al işte seni küçük sıçan.
Ve oha yedi iki oldu. Ravens Show mu denedin? Aa gördü, sıkmadı lan. Ravens işi şova vurdu. Oo Aymisör yedi üç yaptı durumu.
Görüş kısa.
Bakalım O P ile neler olacak. Aa iki tane smoke'un içinden hiç beklemiyor ve Ravens burada maçı bitiren insan oluyor. Arkadaşlar iki turda da Ravens kazandı.
Bu yarının son turu.
Bu sekizde bitsin demiştik.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Önceki maçta olduğu için final sekizdeydi. İki turda Ravens kazanmış oldu. Tebrik ediyoruz arkadaşımıza. Hemen bir Discord'da konuşalım. Arkadaşlar Deniz, Ravens nick ile eline koluna sağlık.
Efendim.
Astros senin de eline koluna sağlık.
Eyvallah.
Discord nicklerini söylüyorum şu anda dostlar. Oyundaki nick ile Astros Aymisör oluyor. Deniz'de Ravens oluyor. Ravens dedim, Ravens diye okudum bu arada. İnşallah yanlış değildir.
Evet öyle. Ra- e, ben e, Raves, bizimkiler Raves diyor bizim arkadaşlar.
Heh.
Raves derler herkes bana.
<laughs> Bu arada kendi gözlemimi söyleyeceğim. Sonra ikinizin de fikrini teker teker alacağım.
Evet.
Benim gözlemim şu. Bu ikinci maçı özellikle yaptım ki lig farkı olmasın. Onu, yani lig farkının ne kadar fark ettiğini görün diye. Biriniz Immortal, biriniz Elmas ama Aim Fight'ta zaten Raves direkt Aymisör'ün çok önüne geçti ve mid fight'ında Aymisör, bunu yanlış anlama, biraz ezici bir üstünlük oldu ama bu çok normal. Ama oyuna geldiğinde, yani bir önceki maçta mesela Jett'in özelliklerini kullanarak, mesela Smoke'un nerf'ünden haberin olmadığı için ya da işte orada birkaç kere dash'i güzel kullandığı için mesela e, Aymisör'ün öne geçtiği noktalar oldu. Yani bu videoda benim anlatmak istediğim izleyicilere, bir hero'yla ne kadar oynarsan kendi o kadar limitlerini ve sınırlarını özgüvenli hissedersin. Bilirsin limitlerini ve sınırlarını, daha rahat oynarsın.
Bu videoda da bunu bence ilk maçın eşitliğinden gayet görmüş olduk. İlk Deniz'den alalım, sonra Aymisör'den alalım.
Ya abi şahsen ben Sentinel main'im ve hani entry'le hiç aram olmayan bir insan. Mesela dediğin gibi Jett'in nerf'ünlerinden haberim vardı ama hani kaç saniyeymiş, kaç saniye düşmüş, işte kaç tane atılıyormuş bilmiyordum. Bir baktım mesela bir tane Q kalmış. Hani ben şimdi Jett'in Jett karakterinin sınırlarını dediğin gibi bilmediğim için ben aim'e dayalı oynamaya çalıştım ve birazcık da game sense'e dayalı oynamaya çalıştım. İşte fake'li oynadım. İşte üç dört el aynı yerden oynadım. Kafa karışıklığı yarattım birazcık.
Hı hı.
Ki hani yapmasaydım muhtemelen ka- kaybederdim maçı. Çünkü iyi olduğu tarafı onu ka- ona counterlamam gerekiyordu bir şekilde benim iyi olduğum tarafa karşı. Ben bu şekilde düşündüğüm için bu şekilde oynadım.
Aynen.
Eline sağlık diliyorum arkadaşım. Güzel bir maç oldu.
Aynen öyle. Aymisör senden de alalım.
Aynen Deniz. Deniz'in dedikleri çok doğru. Mesela ben orada e, Smoke'umla play yapmaya çalıştım. Başarılı da oldum bazılarında. Ama mesela Deniz abi de bir sürü fake <laughs> verdi bana ve kafamı karıştırdı. Çünkü Game Sense'de ranktan belli olduğu gibi o benden daha iyi. Ve işte Jett'i bilmemesinden kaynaklı birkaç tur öne geçtim. E, ama ikinci maçta gördüğünüz gibi aim'e dayalı fight'ta Deniz abi yeniyor. Benim de düşüncem bu şekilde.
Aynen öyle. İkinizin de eline koluna sağlık. Geldiğiniz için çok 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 teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek.
Ee, arkadaşlar siz de videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.